Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimin hesabında Brawl Pass ilerleteceğiz ve biraz kupa kasacağız. Ben şimdi bir savaş topu gireyim, görevi varmış. Görevlerini de yapalım. El Primo ile 15 düşman yok etme. Savaş topunda 9 düşman yok etme. Hemen savaş topu görevini yapalım. Tomar 753. Bu görevi 9 düşman tek maçta yapamayacağımı düşünüyorum. 1 2 öldü. Hadi beyler gidin gol atın. Lan Edgar ne yapıyorsun? Ya. Oha oha sakin. Aa 500 can. Helal cin. Hadi beyler yürüyün yürü yürü yürü. Lan. Hadi lan Edgar. Adamların canı 300 800 ya. Colt gitti 3. 3 mü oldu 4 mü oldu bilmiyorum. Aa alıyordum tam. Şöyle sinirlenelim mi? Ulti basmadı ya. O kadar tıkladım. Ben aldım değil mi onu? Tamam. Oraya nasıl uzandı ya? Hadi Cin bir şeyler yapın. Adam Bibi yazmış. Adına Edgar'la oynuyor. Bu ne biçim şey? Şu Colt yerine başka bir karakter olsaydı daha rahat olurdu. Hadi hadi git at lan. At lan Edgar. Atın şu golü. Golü. Gol. Hadi bakayım son 10 saniye atarım. Aa ulti basmaya zaman kalmadı. Hadi beyler. Herkes ölüyor. Edgar'ın ultisi var. Tamam bu maç bizim diye düşünüyorum. Lan nasıl atamadın?
100 canla alamaz herhalde yine. Aldı ya. Neyse biz göreve odaklan. Şimdi benim bir aha 2 geldi. 2'de ne var? 10 taş. Önceki sezonda ne var? 75. Colette basalım mı? Bir maç daha. Karşıda Bull, Nita, ötekisi kimdi? Shelly. Eyvah. Bir görev için 4 kill lazım. Bir görev için 6 kill lazım. 1. Bin canla nereye gidiyorum ya? Tamam, bir killim var. 3 kill. Hop, ultisinden kaçtık, çok iyi. Hayır. Ya attı. Neyse görevi yapayım. Kupa çok mühim değil. Şu 10'a kadar gol. Gol de atalım da. Çok güzel vurdu. Bull ne yaşıyor ya? <laughs> Ya ne biçim oyun ya. Gol mü yedik? Eksi 4. Bir kill aldım ya. Bir kill bir. Şimdi benim 3, 5, 5 kill almam lazım. İki görev birden bitmesi için. Koş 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 koş. Bir. Beni sal, bir canımla olsun. 2. Çok yanlış atladım. Duvarı kırmak için atlayacaktım. Atlayamadım. Gel oraya. 3. 4. Bana ölsene ya, gel şuraya. Onun da laskopat yapmış. Hadi hadi hadi. Ya bir kill lazım. Alırım diye düşünüyorum yani, o kadar da değil.
Edgar bitti. Lan. Hayır. Lan yanlışlıkla gol attım. Bir kill alamazsam bir şey diyeyim mi? Olmaz yani. Nereye gidiyorsun El Primo? Lan hiçbirini alamıyorum. Atmayacağım ki. Bir kill alacağım ben. Hadi. Lan. Lan. Abi şaka mısın? Adam 6 canla kaçtı. Tekrar oyna. İkisini beraber alayım. Hadi koş koş. Bir kill tamam. Hayır. Colt. Ya oyuna giriyorsun, niye AFK'sın ya? Boşuna mı giriyorsun oyuna? Şöyle tokat manyağı etti beni. Şöyle yat lan. Yolladık topu, tamam mı? Onları alıp gelene kadar biz canlanırız. Of, Colt yargı modon. Hadi hadi bu maçı da alırız. Helal lan. Onu al, onu al. Ya Mike ne biçim oynuyorsun ya? Hadi hadi hadi. Şunu üzülelim üzülelim. Vur lan Colt. Vur. Lan vur topa vur. Lan vurdum. Güzel. 1-0. Bir gitti. Ulti. Hop abi abi. 2091. At. Colt. Ya şu ileri atmasa var ya neler olacaktı.
Salak işleri. 2-0. Ve bu görevim de bitti. 16 kupayla çıktım. 456'ya kadar geldim. Bir büyük kutu açtım. 105 ne ya? Yuh. Savaş kutusu. Bir büyük kutu daha açtım. 21. Bir şey geliyor. Oo, iki tane de ondu. İki tane de ondu. Oha. Bastım. Aksesuar mı? Bastım. O bir çıktı. Kuzenime bir çıkardım. Hadi bakayım bir. Çok iyi lan. Arkadaşlar bir ile de videoyu sonlandıralım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.